Selam herkese. Ee, ben bir dünya turuna çıktım. İlk durağım New York. Özgürlük Anıtı'nı gezmek istiyorum. Şimdiki durağım da Paris. Arkamda Eyfel Kulesi var. Bütün sevdiklerime buradan alışveriş yapacağım. Şimdiki durağım da Roma. İtalya'nın meşhur pizzasını ve dondurmasını yemeye geldim. Sonra da her yeri gezeceğim. Dünya turum burada sona erdi. Son durağım da Hindistan. Artık ülkeme dönüyorum. Hoşça kalın.